Merhabalar arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanım da bugün sevgili Oğlak, Oğlak burçları için. Evet Oğlaklar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir. Ee, arkadaşlar hepinizin şimdiden bayramını kutluyorum. Nice mutlu, huzurlu, sevinç dolu, güzel bayramlara diliyorum arkadaşlar. Ee, benim için çok önemlisiniz, çok değerlisiniz. Beni burada yalnız bırakmadığınız için de hepinizden Allah razı olsun. Lütfen e, dualarınızdan beni eksik etmeyin. Ben de dualarımda sizi eksik etmiyorum. Tanımasam da görmesem de hiçbirinizi bilmesem de arkadaşlar kanalıma gelip destek verip izlediğiniz için de hakkınızı helal edin arkadaşlar. E, gerçekten e, sizi tanımasam da e, yine söylüyorum, hiç tanımasam da çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü e, bir beğeni, bir yorum, bir izlenme benim için çok önemli. Onlar önemli olduğu gibi siz de benim için çok önemlisiniz. Evet, sizi çok fazla da bekletmek istemiyorum. Hazırsanız başlayalım. Sevgili Oğlak burçları, fincanımızın içi. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın. Hiç söylememe gerek yok. Sebepsizce akıttığınız giden bir gözyaşı. Sebepsiz, hiç sebebi yok. Bir tartışma sonucu da olabilir. Bir gönül kırıklığı sonrası da olabilir. Bir iş çıkışı da sonrası da olabilir. Bir işe gidiş öncesi de olabilir. Yani bu her neyse bir hane görünüyor. Üç kişilik bir ortam görünüyor ve siz. Yani bu bunlardan birinden alakalı olabilir arkadaşlar. Şimdi maşallah maşallah maşallah. E, yollarınız var. Kısa kısa yollar da var. Uzun uzun yollar da var. E, bir ev hayaliyle yaşayan arkadaşlara sesleniyorum. Artık evinizi alma zamanı geliyor. E, anahtarla ilgili e, sürprizler çıkmış. Böyle anahtarınız elinizde arkadaşlar. E, hane, güzel bir hane değişikliği var. iki artı iki hatta üç, üç artı bir bir ev almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah da bu olacak. üç rakamı çok belirgin çıkmış. E, bu üç hafta içinde de olabilir, üç ay içinde de olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. üç rakamı bakın ta ortada çok belirgin çıkmış arkadaşlar. A harfleriyle bir görüşmeniz var. E, bu görüşmeden sonra bir düğüne katılacaksınız. Maşallah karşıdaki de gelin o kadar güzel ki böyle gelinliğiyle, duayla çok güzel çıkmış arkadaşlar. E, böyle bir yere katılacaksınız. Orada biriyle tanışacaksınız. E, tanıştığınız kişi de e, gelinin akrabası arkadaşlar. Yabancı değil, gelinin akrabası. Sizi çok beğenecek. E, siz de onu beğeneceksiniz. Bir tanışma, bir e, ilişki başlayabilir yani. Yeni bir ilişki arkadaşlar. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. E, Aile fertlerinden biri böyle bir bir bahçeyle uğraşıyor. Böyle bir evin bahçesiyle böyle sürekli elinde çapa bir şeyler kazıyor sanki. Bir şeyler ekiyor sanki. Sürekli bir uğraş içinde. Yalnız bu insan amcanızsa, babanızsa veyahut da büyük abinizse bilmiyorum ama e, bir rahatsızlığı olabilir. Bu arada siz onun rahatsızlığına e, ilaç gibi geleceksiniz. E, yardımcı olacaksınız. Hep yanında olacaksınız maddi manevi arkadaşlar. E, yılan gibi bir yol çıkmış arkadaşlar. Bu engebeli bir yol. Bir yola gitmeyi düşünüyorsanız da bunu bu dönem e, bekletmelisiniz arkadaşlar. Çünkü bu yol şimdi sizin için iyi değil. E, bir sonraki günlerde, bir sonraki ayda bu yola gidebilirsiniz. Yani şu an sizin için sıkıntılı bu yol. İçinize akıttığınız gözyaşlarınız var. Yok değil. Bu gözyaşları e, aileyle alakalı. Belki ab-, abiniz, kardeşiniz, ablanız sıkıntı yaşıyordur evliliklerinde. Onlara üzülüyorsunuzdur. Ee, onun haricinde bir para alışverişi olabilir arkadaşlar. Haneye bir para girebilir. Bu çok büyük bir para olmasa da bir para girebilir. Ee, tekrardan bir para çıkışı da olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum ama bir para girişi çıkışı var yani. Ee, bu dönemde herkese hediye almayı düşünüyorsunuz. Herkese hediye vermeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yalnız biraz dikkat edin, temkinli olun derim. Çünkü e, bazen e, farklı harcamalar yapıyoruz ama e, biz bile e, nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ay sonu geldiği zaman herkes sıkışık durumda kalabiliyor. Güzel haberleriniz var arkadaşlar. Bu haberler e, uzakla alakalı, telefonla alakalı. E, geliş gidiş yok, yollar kapalı ama e, telefonla alakalı çok haberleriniz var. Maşallah güzel güzel haberleriniz var. E, mutluluk haberleri var arkadaşlar. E, bir dönem böyle içinize bir burukluk birikmiş. Evli olan arkadaşlara sesleniyorum. E, eşiyle falan sorun yaşayan arkadaşlara sesleniyorum. E, bu sorunlar kalıcı değil, geçicidir, gidicidir. E, yalnız işi daha çok ilerletirseniz bu iş boşanmaya kadar da gidebilir, Allah korusun. Biraz alttan almanızı tavsiye ederim. Hani karşıdaki insan e, eğer problem sizden taraf çıktıysa, izleyenimin cinsiyetine göre değişir. Bayansanız problem sizden çıktıysa e, susmayı da bileceksiniz. Erkekseniz problem sizden çıktıysa susmayı bileceksiniz. E, çünkü hiç fark etmiyor. Problemler e, tartıştıkça büyür, büyüdükçe de sonu kötü yerlere gider arkadaşlar. Hele ki e, çol çocuk ortada varsa Allah korusun, Rabbim kimsenin yuvasında dağıtmasın. B harfi çıkmış, yanında da e, üç rakamı çıkmış. E, ayın üçünde olabilir, on üçünde olabilir, yirmi üçünde olabilir. E, veyahut da önümüzdeki ayın, Eylül ayının ilk haftası üçünde de olabilir. Çok güzel, sevinçli bir haber alacaksınız ve çok da mutlu olacaksınız arkadaşlar. E, ben de bir Oğlak burcuyum. E, gerçekten e, böyle baktıkça kendim için de <laughs> bakmış oluyorum. E, çok sevinçli haberler de alacaksınız sevgili Oğlak burçları. Hadi bakalım tabağımız ne diyecek bize.
Bu da tabağımızın içi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, içinizde biriktirdiğiniz o kadar çok sıkıntı var ki gerçekten telveleri görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Bu sizin içinizdeki sıkıntı. Sınava girmiş de başarısız olan kardeşlerime sesleniyorum. Hiç başarısız değilsiniz. Bir sonraki sınavda bu beklediğiniz yerin daha bir üst seviyesini alacaksınız. Bu bir. Nişanlı olan çiftlerde eğer e, bu ayda sıkıntı yaşadıysanız e, bir yüzük atma olayına bile gittiyse bu iş, önümüzdeki ay o kadar güzel bir haberle karşınıza gelip sizden özür dileyecek ki siz iyi ki de bu olayı yaşadım diyeceksiniz. Öyle bir raddeye geleceksiniz. Evli arkadaşlarım şu an arada biraz soğukluk olsa bile ilerleyen dönemlerde bu soğukluk yerini temiz ferahlı günlere bırakıyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Tabağınızın üzerine güzel bir ay doğmuş. Çok temiz çıkmış. Evet, içiniz karanlık, karamsar. Yalnız dışınız tertemiz yani. Ne yaşıyorsanız kendi içinizde yaşıyorsunuz. Oğlak Burcu'nun özellikleri çok temizsiniz, titizsiniz. Kendinize özgüveniniz çok fazla. Çok fazla arkadaş ortamınız yok. Sizin için on tane arkadaştansa bir, bir tane olsun, iyi olsun dediğiniz bir, bir yapıya sahipsiniz. Herkesi sevmiyorsunuz. Herkesi kendiniz gibi görüyorsunuz. Yalnız tek bir hatada onu silebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle özellikleri var Oğlak burçların. Parayı seviyorsunuz. Paradan ziyade tutumu seviyorsunuz. İdareyi seviyorsunuz. Başkasına muhtaç olmaktansa kendi ekmeğimi kendim yerim. Yani bayat ekmeğimi yerim ama başkasının taze ekmeğine muhtaç olmam hesabı e, düşünceleriniz var. Beyin yapınız, hayal gücünüz çok yüksek. Maşallah yani gerçekten e, bir insanın kendi burcunun özelliğini taşıması kadar güzel bir şey yoktur arkadaşlar. Gerçekten e, burçlarınızın e, yani on iki burcun da kendine has özgün e, şeyleri var, özellikleri var. Ben gerçekten çok beğendiğim burçlar da var. Örneğin ben Başak burçlarını çok beğenirim. Ee, onun haricinde terazi burçlarını çok beğenirim. Ee, Oğlak burçlarını çok beğenirim. Yani bu, bu burçları çok beğenirim. Yani bu burçların potansiyelini. Ha, yay burçları, onları da beğenirim. Evet. Ee, onun haricinde diğer burçları da severim. Ee, yalnız sevdiğim burçlar bunlar yani. Belki bir kısmıyla fazla iyi anlaşamasam bile e, yine de e, anlaşmanın yollarını bulurum arkadaşlar. Siz de böyle bir döneme gireceksiniz. Yani kendi burcunuz değil de başka bir burçla e, bir arkadaşlık, yeni bir e, dönem başlatabilirsiniz. Size kim değer veriyorsa onun yanında olun. Sizi kim seviyorsa onun yanında olun. E, sizin için bu dönem çok önemli arkadaşlar. Gerçekten e, yoksa psikolojik olarak çökebilirsiniz. Yine dediğim gibi bekarlar, evliler, nişanlılar çok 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 dikkat edin arkadaşlar. Ee, başka da diyecek hiçbir şeyim yok. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bugünlük de benden bu kadar diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın. Allah'a emanet olun. Beni dinleyip, izleyip, beğeni yaptığınız için e, videolarım size hitap ediyorsa arkadaşlar e, çevrenize de e, yansıtmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Gerçekten Allah'a emanet olun. Aşkla kalın.